Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapacağız? Bana bir saçınız var. Siz biliyor musunuz? Tabii ki biliyoruz. Ama nasıl biliyoruz söyleyemem. Bu bir sır arkadaşlar. Siz söylemeyin olur mu? Arkadaşlar, sence bunu ne yapabiliriz? Ben biliyorum. Gidip batalım mı? Ama birazdan, tamam mı arkadaşlar? Birazdan oynayalım. Ama önce yemekleri anlatalım değil mi? Yemek yapalım. Ben yemek yapmayı çok seviyorum. Aman doğrayacağımız yemekler nerede? Benim yemeklerim yok. Aman biz oynayalım mı? Bence oynayalım. Ama nerede oynayacağız ben biliyorum. O totağa geçelim, size bir şey söyleyeceğim. Ama birazdan geçeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. O zaman başlayalım. Siz de hazır mısınız? O zaman başlayalım. O zaman biz arkadaşlar ne yapacağız? Böyle yapacağız.